Selamün aleyküm sevgili izleyiciler, bölümünüzü izlediğinizden eminim. Gerçekten çok keyifli bir bölümdü ve bir sonraki bölümün merakı da arttı. Hiç beklemediğimiz bir şekilde bölüm bitti. Neyse, gelecek bölümde ne olacağını başka bir videoda konuşuruz. Ancak çok fazla kişiden gelen bir soruyu bugün cevaplamak istiyorum. Konur Bey, tarihi bir karakterdir ve bugün bunun hakkında konuşacağız. Peki, geri dönebilir mi? Bunu öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemenizi ve kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. İzleyiciler, Konur Bey çok önemli bir karakterdir ve tarih boyunca defalarca adı geçmiştir. Ancak Osmanlı dizisinde bu karaktere yer verilmedi. Birçok kişi bu karakterin geri dönüp dönmeyeceğini merak ediyor. Ben de size bugün bunu söyleyeyim. Geri dönüşü çok düşük bir ihtimal. Çünkü başka bir dizide rol alıyor. Bu yüzden geri dönmesi mümkün değil. Ancak belki başka bir sezonda geri dönebilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi mutlaka yorumlarda belirtin.